İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız? Başkanım.
Sayın Bakanım, Mehmet Canpolat, Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ahmet Bey hoş geldin.
Olgunlaştı mı? Evet. Tamam. Yani betondansa mesela biz parklarda bunları kullansak başkanım kaleye girilebilsin diye istiyoruz.
Sayın. Evet. Tamamen aşağı.
Burası hendek mi?
Ha?
Bir tane yeter.
Evet. İşte şurası. Aşağı boydan boya. O duvar görünüyor ya. Oradan şu uca kadar.
Tam buraya yeşil alan mı olacak peki?
Yeşil alan olur. Buradaki şeyler ortaya çıkarıyoruz. Aralarda yine
Sonra kendi yerinde şey oluyor.
Vallahi Sayın Bakanım ben bir çöpümün
Esnaflarımızdan Başkan Bey'in talimatıyla bizler küçük esnaflarımızdan ve evde üretim yapan kadınlarımızdan da alım yapıyoruz. Bir iş
Tohum falan veriyorsunuz.
Veriyoruz, bir şey veriyoruz.
böyle arkadaşlar.
Bu sosyal yardım, sosyal destek.
Desteklemek üzere. Sayın Bakanım,
Bunlar nerelerde satılabiliyor?
Bakma böyle kızım, tutamıyor, kooperatif kuruyor.
seri üretim.
Sağ olun.
Bir sonraki aşamada şirketi yöresel kıyafetlerimiz. Aynı şekilde Göbekli Tepe'yi de
Evet.
İyi çalışmalar.
Sayın kızlarımız nasılsınız, iyi misiniz?
Kolay gelsin.
Allah zihin açıklığı versin.
İyi çalışmalar. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Sayın Bakanımız, Kültür ve
Bakın bakan yardımcımız gelmiş. Turizm Bakan Yardımcımız.
Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar.
Turizm Bakanı mısınız?
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Sağ olun. Bir ihtiyacınız var mı?
Gelmiş bakıyor kızlar burada.
Varsa söyleyin. Kültür Turizm Bakan Yardımcımız bizi ziyarete geldiler.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Ben de buraya bir ziyaret.
Şeyi de vardı meslek şeyine.
Maşallah ne kadar güzel.
Perihan Burada stresimizi atıyoruz vallahi burası. Bize de gerçekten çok iyi geliyor. Sağ olsun hocamız da yani.
Peki, kolay gelsin hanımlar. Kolay gelsin. Sağ olun.
Hadi Allah sağlık ve mutluluk versin. Ruh vermiş ya.
Onu Özlem abla yaptı.
Kim yaptı bunu?
Arkadaş yaptı.